Bu artışlar ve rakamlar piyasada ne gibi değişikliklere sebep olacak? Konuğum Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel TAVŞAN ile birlikteyiz. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba Leyla Hanım, kolay gelsin. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum başkanım. Halden bağlanıyoruz bugün.
<laughs> Evet. Canlı bir yayın, halden bağlanıyoruz. Herkese iyi yıllar diliyorum. İnşallah ülkemiz için de güzel bir yıl olur.
Teşekkür ederiz efendim. Sizlere de iyi yıllar diliyoruz. Efendim biliyorsunuz ki piyasalarda değişiklikler başladı ve kış sezonuna girdik. Sebze ve meyvelerde ne gibi değişiklikler var?
Tabii bir yılı günahıyla sevabıyla geride bıraktık. Yani bazı ürünler uygun fiyatta oldu. Bazı ürünler zaman zaman yüksek oldu. Öncelikle tabii alım gücü önemli. Girerken siz de söylediniz. Yani inşallah tüketicimizin alım gücü yerinde olur diyelim. Yani dileğimiz o olmuş olur. Çünkü o önemli. Bizde tabii tüketici kadar üretici de önemli. Biz aynı dilekleri üreticimiz için de bulunuyoruz. Üreticimizin de gerçekten bulunduğu yerden memnun, çalıştığı yerden memnun ve tatmin edici bir gelire sağlamış olur diye düşünüyoruz. Tüketici kadar üreticiyi de biz düşünmek durumundayız. Tabii fiyatlar zaman zaman değişiyor. Yani bizde çok fazla çeşit var. Biz de bazen bunu anlatmakta zorlanıyoruz. Bazen sanki savunma mekanizması içerisinde kalıyoruz. Tabii çok farklı ürünler var, çok farklı fiyatlar var. Aynı ürünün çok farklı çeşitleri olabiliyor Leyla Hanım. Tabii bunu tüketiciye anlatmak zor, bürokrasiye, siyasete anlatmak zor. Biraz işin içinde olmak lazım. Bizim burada önerimiz yetkililerin biraz daha bu işin içine girmesi. Nitekim biz bir kanunla biliyorsunuz sebze meyve piyasası ülkemizde bir kanunla çalışıyor. Kanunun sahibi Ticaret Bakanlığımız ve ilgili birim İç Ticaret Genel Müdürlüğü. Biz onlarla beraber artık sahada çalışmaya başladık. Geçen ay Fethiye'deydik, bölge toplantıları yaptık. İşte halleri gezdik orada, üreticiyi gezdik, üretimin nasıl olduğunu, seraları gezdik. Seralardan sonra o ürünün nasıl elden geçirilerek tekrar paketleme tesislerinden geldiğini, sonra tedarik zincirinde ne olduğunu yerinde bu işin ilgili bürokrasisiyle beraber yerinde görerek devam etmeye başladık. Bu hafta, bu ayda Finike'de yaptık aynı olayı. İnşallah devam edeceğiz. İlk önce konuyu iyi tespit etmemiz lazım. Tespitleri yaparsak daha sonrasında biraz daha işimiz kolaylaşır. Yani mutlaka bunun iyi okunması, üretimin iyi tesis edilmesi, teknolojiden üretimin mutlaka faydalanması, üreticimizi yerinde memnun etmemiz, daha sonra da tedarik zincirinin şeffaf bir duruma gelmesinin çok önemli olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Başkanım, özenle bir zincirden bahsediyorsunuz aslında. Tarladan vatandaşa uzanana kadar bayağı bir süreçten geçiyor.
Leyla Hanım, şöyle bir örnek veriyorum ben. Yani insanlar tabii bilemiyor bazen. İşte üretimde şu fiyat, tüketimde şu fiyat nasıl olur deniyor. Yani biz öncelikle şunu söyleyeyim. Sektörümüz veya camiamız olarak fahiş fiyat varsa, katma değer üretmeden kazanan varsa, hak etmeden kazanan varsa her türlü karşıyız. Biz kendimiz de dahil olmak üzere bu durumda olan her türlü şeye karşıyız. Kayıt dışına da. Şimdi burada mutlak surette şunu hep beraber okumalıyız. Örneği şöyle veriyorum. Üretimden tüketime bir bant sistemi yok ki ürünler oradan <laughs> yuvarlana yuvarlana gelsin. Tüketici Leyla Hanım rahatlıkla alışveriş yapsın. Yani o arada bir işlemler oluyor. Şimdi bu işlemlerin bir kısmı gerçekten çok fazla maliyete sebep oluyor. Yani ürün toplanıyor, boylanıyor, bir zayi oluyor. Sonra genelde birçok ürün fabrikasyon işleminden geçiyor. İşte orada paketleniyor, nakliyesi var, yasal vergileri var, KDV gibi, rüsum gibi, stopaj gibi bizim ödemekle yükümlü olunan sektörde olanların vergileri var. Sonuçta üretimden tüketime bir maliyet var. Bu maliyete başımızı dönemeyiz, sırtımızı dönemeyiz. Ha, bunun üstünde bir şeyler varsa o zaman ilgililerin, yetkililerin ellerinde müeyyideli kanunlar, yetkileri var. Gerekeni yapması lazım. Onun için sahayı iyi okumalıyız. İyi okursak eğer bu tartışmaları bir yere kadar doğru götürürüz. Ama bilmeden konuşursak maalesef her gün konuşur duruma geliyoruz, daha da konuşuruz. Ve bu işte bir planlamaya gitmemiz lazım. Hep ifade ediyorum yani üretimle tüketim arasında istikrarlı fiyatı bulacak bir dengeyi kurmamız için, arz ve talebi doğru yürütebilmemiz için mutlaka en azından bazı temel ürünlerde sektörümüzde bir planlama olmalı. Ve bu planlama bir markalaşmayı doğurmalı. O zaman tüketici Leyla Hanım neyi aldığını da bilmeli. Yani rafları gösteriyorsunuz. O kadar çok çeşitli ürün var ki mandalina diyorsunuz, çeşitleri var. Elma diyorsunuz, çok çeşitli var. Domates diyorsunuz, çok çeşitli var. Bu farklılaşmayı iyi okuyabilmeli. Tüketici de ona göre tercihini kullanmalı.
Peki sevgili başkanım, 2023 ve 2024 yılları arasında, gerçi 2024'e yeni girdik ama ne fark edecek? Kış sezonuna da geldik. Sebze ve meyvelerde de sıkıntı yaşayabiliyoruz. Dönemsel bölgelerde yetiştirilme zorunluluğu olsa bile hava şartları ne yazık ki izin vermiyor. Peki bu fiyatlarda ne kadar fark edecek 2024 yılında?
Şimdi öncelikle yani tüketici için iyi olandan başlayalım. Narenciye çok fazla. Nitekim bunu hissettik hepimiz. Yani bu narenciye derken Limon, mandalina, portakal çok fazlaydı. Özellikle bu ilk çıkan Mayer ve Enterdonat diyoruz, yani isimleri var bunların. Onlar fazlaydı ve tüketici için iyi oldu, üreticimiz için çok olumsuz oldu. Mandalina da benzeri bir şekilde. Portakal tabii şimdi kış sezonunun önemli ürünü. O da aşağı yukarı benzeri bir piyasayla başladı. Çok yüksek değil. Kuru soğan temel ürünlerden yüksek değil. Patates normal bir fiyatta seyrediyor. Ya 14-15 işte hallerde 19.90 veya 20 civarı, 18 ile 20 arası. Parakende de soğan aynı şekilde 9.90-10 lira civarı, parakende de narenci ucuz. Kışlık ürünler havalar da sıcak gittiğinden dolayı, yani ıspanak, pırasa, karnabahar, kereviz gibi ürünler bize göre gene normal. Yani nasıl normal? İşte bu ürünler 10-12 civarı hallerde, zannediyorum 18-20 arası parakende de bu ürünlerde, ama havalarla bir değişim olabilir. Ha şimdi sera ürünleri esas hep konuşuyoruz, işte domates, salatalık, patlıcan, biber cinsleri. Yani bunlar tabii pahalı ürünler, yani kapalı alanlarda üretiliyor. Ki hava da dediğim gibi <laughs> müsait gidiyor aslında şu an için. Yani bu ürünler maliyetli, yani çocuk gibi bakılıyor, 7-8 ay emek veriliyor. Özellikle enerji olmak üzere, işçiliği olmak üzere, kullanmak zorunda oldukları bir kısım zorunlu ilaçlar olmak üzere gerçekten yüksek maliyetli ürünler. Dolayısıyla onlar da biraz hava şartlarına ve ihracatımıza bağlı. O sektörde örtü altında çok güçlü ihracatçıyız. Mesela bu bir hafta 10 gündür yılbaşı öncesi biliyorsunuz Noel, Christmas dolayısıyla ihracat kesiliyor. Biraz ürün düşer gibi oldu. Fakat yılbaşından sonra ihracat başlayınca domates bir anda yükselmişti. Bugün zannediyorum artık biraz daha makul fiyata dönecek, biraz yüksek gitmişti. Ya bu ürünler yükselebilir. Yani hem dünya ticaretiyle ilgili hem üretimle ilgili biraz da pahalı ürünler bunlar, maliyetli ürünler. Yani piyasayı eğer doğru gözlemler, doğru okuyabilirsek, arada da şeffaf olursa en önemli şey bu Leyla Hanım. Yani olmayan ürün pahalanacak. Buna kimsenin çok fazla diyeceği bir şey yok. Yani buna tüketici de hak verebilir. Durumuna göre, alım durumuna göre de kendini bu konuyla ilgili tatmin etmeye çalışır. Ama bir yerde ucuz, bir yerde pahalı, makas çok açık dediğimiz zaman haklı olarak herkes tedirgin oluyor.
Şimdi haliyle vatandaşlarımız, yani halkımız da böyle hale gidip alışveriş yapıyorlar. Keyfi bir şekilde her şeyi bulabiliyorlar ama fiyatlar da biraz yüksek olunca bu sefer market araştırmalarına giriyorlar. Yani bir marketten çıkıp diğer markete gidiyorlar ve ceplerine uygun biraz daha fiyatları düşük olan ürünleri tercih ediyorlar ama ne yazık ki marketlerdeki ürünlerde rafta kalma ürünüyle işte dolapta yetişti kalma ürünü arasında büyük bir fark oluyor. Bu haldeki ürünlerle marketteki ürünlerin arasındaki ne gibi fark var başkanım?
Şimdi aslında şu mesaj çok doğru bir mesaja değindiniz. Ya tüketici bunu devam etmeli. Yani tercihini kullanmalı. Tabii vaktine göre, imkanına göre parakende de nereye gideceğini bilmeli. Bu önemli bir baskı unsuru. Yani en önemli baskı tüketicide bu baskı. Yani bunu sürdürmeli. Daha sonrasında tabii şöyle yani ifade etmekte zorlanıyoruz bunu. Çok çeşit var. Şimdi markete gidip çok kalite bir ürünü çok iyi bir <laughs> semtte aldığınız zaman fiyat farklı oluyor. Ama biraz daha çeşite döndüğünüz zaman, marketleri biraz daha incelediğiniz zaman veya bizim için çok önemli olan kültürümüzde de olan pazar yerlerine yönelebildiğiniz zaman fiyatlarda farklılıkları göreceksiniz. Yani bu farklılıkları maalesef tüketiciye düşüyor bu yük. Başka çare yok. Yani tüketici Leyla Hanım biraz bu işe vakit ayırmalı. Biraz buna artık piyasayı gözlemleyecek zaman ayırmalı ki buna bakıp o tercihlerini kullanabilsin. Tabii hallen market arasında veya parakende arasında zaman zaman ürün çeşidine göre farklılıklar olabiliyor. Özellikle havalar soğuduğu zaman yeşillik cinslerinde biz de bakıyoruz bazen yüksek farklılıklar var ama bizim elimizden gelen bir şey yok bununla ilgili. Yani ne olabilir? Tüketicilerimiz zaman zaman hale de belki gelebilirler ama bu da kalıcı bir çare değil. Yani o da bu işin çözecek bir şey değil. Rekabeti iyi oluşturmak lazım. Piyasa açık, şeffaf olduğu zaman bu konuşmalar bir yerde bitmiş olacak. Ama o şeffaflığı sağlayamadığımız zaman tüketici olarak biz de aldandığımızı hissediyoruz. Yani bu kötü bir duygu. Çok arada fiyat farkı var diyoruz. O zaman maalesef olumsuz bir ortam yaratılıyor. Yani bunların bir şeffaflığa getirilerek daha doğru okunması, rekabete açık bir ortamın yaratılması gerekir.
Peki sevgili başkanım, biraz önce perde altı yetiştiriciliğinden bahsettiniz. Yani seradan bahsedeceğim. Şimdi dönemsel tabii ürünler çıkıyor. Her mevsimde de ayrı ayrı ürünler var. Ama bu perde altından biraz bahseder misiniz? Orada her şeyi bulmak mümkün mü?
Şimdi örtü altı çok önemli ve Türkiye'de sanayi gibi oldu. Sera dediğiniz gibi ürünler bunlar. Yani serada şöyle ısı şartları kontrol edildiğinden kontrollü bir üretim oluyor. Ve artık 12 ay her çeşit ürünü bulabiliyoruz. Eskiden turfanda falan derdik, bir sezonu vardı. Şimdi bunlar geçti artık. Her çeşit ürün var. Bu ürünler gayet de kaliteli yetişiyor. Yani gerçekten güzel ürünler gözüküyor bu piyasada da. Ve önemli de ihracat ayağı var. Tabii orada yapılması gereken seralar genelde Akdeniz çanağında bir kısım termal sıcak sulardan dolayı da Anadolu'nun muhtelif yerlerinde var.
Çok önemli, yani güçlüyüz özellikle bu jeotermal konusunda da veya belki kısmen katı yakıtlı ısıtmalarda da yani Türkiye'nin her tarafı üretim yapabiliyor. Şansımız da ihracatta çok iyi olmamız. Hem Avrupa'da hem işte Rusya tarafında falan da güçlüyüz. Şimdi bunun biraz daha tabii desteklenerek modernleştirilmesi, belki tüketim bölgelerine yakın yerlerde de şimdi bu tarıma dayalı ihtisas organize sera bölgeleri oluşmaya başladı. Bunlar da belirli bir desteklenerek bölgedeki üretici de bunun içine çekilmeye çalışılarak onların da faydalanması çalışılarak yalnız yatırımcının değil dengelerin kurulup sürdürülmesi lazım. Akdeniz çanağındaki bir kısım seralarımız eski kalmış durumda. Çabuk yıpranıyor. İşte hava şartlarından, sirkülasyondan çabuk etkileniyor. Onların da modernize edilmesi, yenilenmesi için o bölgedeki üreticiye de destek olunmalı. İyiyiz yani o konuda üreticimiz de çok araştırmacı. Gerçekten yani çok iyi ürünler üretiyoruz. Şu an neredeyse yani o sektörde dünya liderleri arasındayız. İhracatımız da çok iyi ve son derece lezzetli ürünlerimiz ve artık sanayi gibi oldu. Yani tabii ki tüketici parasal imkanlarına göre, kendi bütçesine göre, zamanına göre belki ürünleri tercih edecek. Yani kışlık ürünler kışın tercih edebilir. Yazlık ürünler yazın olabilir ama imkanı olanın da canı çeken içinde büyük bir imkan, her zaman her ürünü bulabiliyorsunuz.
Sevgili başkanım, evet hava şartlarından bahsediyoruz ama biraz da küresel ısınmadan bahsedebilir misiniz? Bize çok fazla etkisi oluyor mu küresel ısınmanın?
Ya küresel ısınma artık küresel bir dert. Yani hepimizin, dünyanın ortak derdi ki görüyoruz yani inanılmaz farklılıklar oluyor şeyde, hava şartlarında. Küresel ısınma yani artık bizim de yani tüm dünyanın ortak derdi olduğu için artık dünya buna bir çare bulmalı. Yani insanlık dünyanın da kıymetini bilerek kullanmalıyız. Bu güzel dünyamızı biraz fazla hoyratça hepimiz kullanıyoruz galiba. Tabii yetkililerin bu konuda kamuoyunu aydınlatıcı veya kimlerin ne yapması gerektiği hususunda sürekli toplantılarda yapılıyor. Ama yani küresel ısınma artık gerçekten hissedilir oldu. Yani biz jenerasyon olarak da belli bir yaş grubuna gelince geçmişle mukayese ettiğimiz zaman gerçekten farklılıkların olduğunu görüyoruz. Buna yani bilinçli bir şekilde belki artık ilk öğretimden başlayarak insanların da bilinçlendirerek gerçekten dünyamızı iyi kullanmalıyız. Belki o büyük büyük firmalar da üstüne düşeni yapmalı, sanayi üstüne düşeni yapmalı. Kamu da kamuoyunu aydınlatıcı bilgilerle bilinçlendirirse, ya inşallah dileğimiz her şeyin iyi olması yönünde ama maalesef zaman zaman yani başta depremler de olmak üzere bazı krizleri yaşamak durumunda kalıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Bu fırsatta verdiğiniz için teşekkürler. Sağ olun.
Bizler de iyi seneler diliyoruz. Efendim, Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan konuğumuzdu. Tekrar kendisine teşekkür ediyoruz. 30